Artvin Rize yolunda gece felaketin eşiğinden dönüldü. Sevgili seyirciler, dağdan kopan tonlarca toprak Karadeniz sahil yoluna aktı. Ulaşımın durduğu heyelanda toprak altında kalan araçlar olup olmadığı bilinmediği için herkes alarma geçti.
Toprak su gibi aktı. Artvinlilerin gecesi doğal afetle bölündü. Sahil yolunu kapatan heyelandan etkilenen araçları kurtarmak için gece boyunca mücadele verdiler. Arhavi'nin Kıyıcık mevkiinde facianın eşiğinden dönüldü. Dağdan kopan tonlarca toprak Karadeniz sahil yoluna aktı. O anda yolu kullanan sürücüler ölümün eşiğinden döndü. Artvin Valisi Turan Ergün de heyelan bölgesine gelip heyelanı kaldırma çalışmaları hakkında bilgi aldı.
Aynı zamanda yine şu anda sesi de duyuyorsunuz zaten. Yine heyelan devam ediyor bir taraftan. Onun için enkazın yani kaldırılmasıyla ilgili gündüz olması önemli.
Havanın aydınlanmasıyla birlikte felaketin boyutu da ortaya çıktı. Hasar gören bir aracın çekilmesinin ardından çalışmalara başlandı. İş makineleri devasa toprak yığınının yanında oyuncak gibi kaldı. Gün boyu temizleme çalışmalarını sürdüren ekipler sahil yolunu yeniden ulaşıma açmak için zamanla yarıştı. Heyelanın yanındaki iki ev tedbir amaçlı boşaltılırken kapalı yol yüzünden yolcular da denizden balıkçı tekneleriyle taşınmaya başlandı.